Merhaba bayan.
Merhabalar. Hoş geldiniz, sefa geldiniz. Selamun aleyküm hepinize. Her zamanki gibi Erdoğan'ın kamerayı açtım demesini bekliyorum. Merhaba deyince anladım ama. İnşallah gene siyah ekran olmaz Erdoğan. Nasılsınız, iyi misiniz? Halınız mı iyi, keyfiniz mi iyi? İnşallah hepsi de iyidir. Biz bugün gene kalktık. İşlerimizi biraz toparladık. Ha şimdi içeri girdim, elimi yüzümü yıkadım.
Ne?
Mutfağa girdim. Çocuklara azıcık makarna haşladım, verdim. Dünden sadece pilavım var. Pilav istemediler. Bugün günlerden bu ara pazar. Hepinizin hafta sonunu kutluyorum. İnşallah güzel bir hafta sonu geçirmişsinizdir. Biz gene de her olumsuzluğa rağmen Allah'a şükürler olsun iyiyiz. Bugün gene test yaptırmaya gittik çocuklara. Maalesef. Bugün gene mailler geldi okullardan. Ben size ne dedim? Ben bir öleceğim günü bilmiyorum gerçekten. Öbürlerini yani %90'ını biliyorum. Okullar gene kapandı. Yarın son gün. İkisinin de çocuklarımızın hastalık gene burada çok çoğaldı. Gene online ders yapacağız. Yarın son gün olmasına rağmen gene de test istediler bizden. Gittik yaptırdık. Sırada bekledik. Bir şeyler aldık geldik. 15 dakika bekledik yani. Aldık geldik. Bu sefer ağızdan yaptılar. Bugün pazar, o yaptırdığımız yer kapalı. O yüzden canlarım uzatmayayım. Aslında bunu bir konu olarak size anlatmak istedim ama belki de onu da anlatırım. Benim halım vaktim belli olmaz. Şöyle <clears throat> ilk olarak ne yapacağız bugün? Pide yapacağız. Erdoğan gececi olduğu için hatun yapar mısın dedi. Ben de dedim ki seve seve. Erdoğan bugün kameramanım. Bir pide yapalım. Güzel bir pide. Biraz büyük yapacağım onu. Dediğim gibi biz hem iftara hazırlayacağım bugün. Hem de eşime sahurda çanta vereceğim. Biraz büyük büyük yapacağım yani olursa inşallah güzel olur. Ramazan pidemizin yapımına başlayalım. Bir de ne yapacağız? Güzel bir tarif vereceğim size. Lazanya tarifi. Lazanyamızı da yapacağız. Salata yaparım. Azıcık pilavım var, akşama bize yeter. O kadar. Hadi bakalım. Başlayalım. Şöyle her zamanki gibi mayamızı döküyorum. Bir paketi bu sefer dökeceğim. Dediğim gibi biraz büyük olacağı için. Şöyle bir bardak ılık süt ve suyum var. Şöyle şimdi biraz da şöyle bu bir yemek kaşığı alacağım. Bir, iki yemek kaşığı şekerimizle. Şimdi bunu biraz aktif hale mayasını getireceğim öncelikle. Bunu dedim yoğurayım da bu hani mayalanacak iftar saatine kadar da şey olsun, kabarsın.
Şu anda bunu yaparken ama benim aklıma geldi canlarım. Bana gösterebilirsin Erdoğan. Şimdi ben bunu yapacağım ama iftar saatine kadar Erdoğan işe gitmiş olacak. Bu videoda size geç gelecek. Ben size bir konuşma yapayım. Bu videoyu da size yarın atacağım. Şimdi aklıma geldi. Çünkü ben bunları pişirip hepsini hazırlayana kadar olmaz. Bu video size gene dün akşamki gibi geç gelecek. O yüzden sohbet videosu da istediler bizden.
Ya da şu.
Onu yapalım. Ya da derken
Ya da diyecektim yani pişmiş halini değil de pişerken halini en son olarak gösteririz ama
öyle de ama aramızda bazı kişiler var ya, öyle de yazaylar bana ki bir kere bir iki kere yaptım öyle. Ne biçim tarif verirsin, sonunu görmedim.
işte.
Ne yapalım? Şimdi bakın canlarım, mayamızı aktif hale getirdim. Göster şart buraya. Şimdi sütümüzün devamını döküyorum. Hepsini döktüm. Yarım çay bardağı da sıvı yağ dökeceğim. Ben göz kararı yapıyorum ama siz yarım çay bardağı dökün. Çünkü tam geliyor. Bu pideyi mutlaka deneyin canlarım. Şimdi aldığı kadar da un koyacağız. O kadar. Biraz şey olacak bu. Cıvık bir hamur yapacağız bunda. Arada bana tut, arada buraya tut. Hep aynı yere Erdoğan tutma. Sıkılmasın insanlar. Dünkü videomun altına bir abla diyeyim. Ablam yaşındadır bence. Yani yazısından öyle anladım. Eğer benden bana tut. Benden küçükse de kusuruma bakmasın. Büyükse ellerinden öpüyorum. Demiş ki Filiz, senin videolarına Filizciğim bayılıyorum. Senin videoların bir bakarım mutfaktasın. Bir bakarım alışveriştesin. Bir bakarım ormandasın. Bir bakarım bahçedesin. Hiç sıkılmadan izliyorum. Yani böyle yorumlar benim çok hoşuma gidiyor. Tabii ki bu YouTube işine giren ahlaksızlık olmadığı sürece her yoruma açığım. Olmadı, yapamadım denilebilir yani. Ben zaten söylüyorum. Her yaptığım benim dört dörtlük olmuyor. Benim de sizden bana mesela diyorsunuz Filizciğim, Sevgi abam her zaman değil mesela. Çok seviyorum. Sevgi abam bana sorulan sorulara bile cevap veriyor. Hülya ablam öyle, Zahide ablam öyle, Fatma anne öyle. Daha birçok Zeycan ablam, daha birçok herkes. Fatma Başabam, herkes yorumlarıma bana sorulanlara ben dönemiyorum. Ama hiçbir zaman demeyle bana ki Filiz dönemiyorsun diye. Ben cevap yazamadıklarımı onlar yazarlar. Çok teşekkür ediyorum. Tek tek hepinize. Kanalıma yeni gelen yazanlar var. Hepiniz çok sağ olun. Hoş geldiniz. Şimdi azıcık tuz dökeceğim bunu canlarım.
Şöyle. Her zaman tuz için çok yorum alıyorum. Çok döküyorsun, çok döküyorsun diye. Ama çok dökmüyorum. Size öyle geliyor canlar. Şöyle güzelce şimdi yoğuralım.
Efe. Efe.
Kızar yine kızar.
Ha. Duyuruyor kendini de. Oynar ay.
Oy. Kendi kendine de pamuk değil. Pamuk'un kanalına gitmeyenler gidebilir canlarım. Pamuk ve Eğlence Pamuk kanalı açtı biliyorsunuz. Ben topluluğumda paylaştım. Videomun altına da linkini koyarım. Oradan gidebilirsiniz. Linkini bırakırım. Tıklayarak abone olabilirsiniz Efe'nin kanalına. Şöyle hamurumuzu yoğurduk. Şimdi bu dinlenmeye geçsin. Bu güzelce kabarsın. Hadi biz beraber, hep beraber lazanyamızı yapalım.
Gözlerim yaşardı.
Canlarım, lazanya yapımına geçtik. Kabul biliyor musun? Yandan çek beni. Sokarsın telefonu gözüm Erdoğan. En güzel çekimleri Zeynep'ten Efe yapar.
Ne yapalım?
Vallahi. Bunlara böyle yakınlaştıracak yerde yakınlaştırılır. Çok güzel yaparlar. Elinle yakınlaştırıyor, uzaklaştır. Profesyonel çekiyor ya. Vallahi gerçekten.
<laughs> Babasının oğulları. Kızları.
<laughs> Allah'ım seni. <laughs> Hemen de kendine paya çıkarır.
Ne yapalım?
Şimdi biz lazanyamız için tavam derin. Küçük ama derin. Demeyin ki küçücük şeyde yaptı diye. İki tane soğanımızı ben şu şekilde lazanyamıza Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Ben böyle yaparım. Siz de böyle mi yaparsınız bilmem canlarım. İnce ince şimdi doğrayacağım güzelce. Bismillah. Bunu uçakta yadıydım.
Allah bu kadar büyük acı oldum. Bu kadar büyük acı oldum uçakta. Kaldık havaalanında 18 saat. O maceramı anlattıydım, onu gene anlatacağım size. Gülmekten hep kırılacaksınız. Videoyu YouTube'u açtığım zaman o videoyu onu şey ettiydim. Çektiydim o videoyu. Videoda değil de bir yerde anlattıydım onu da Erdoğan.
Hı hı.
Onu gene anlatacağım size. Çünkü ondan sonra o zaman kanalımız anca binlerdeydi yani. Şimdi çok gelenler oldu. 18 saat kaldık mı havaalanında. Bir daha uçağa bindik ki ben açlıktan ölüyorum ama ese gözlerim karardı. Çünkü ya havaalanında bizi bir yere kapattılar. Bize hiçbir şey vermediler. Çocuklara su bile vermediler o derece yani. Uçağa da bindik, aldık lazanya. Tabii kendi paramızla bile dağıtmaylar. Aldık lazanya. La, la ilahe illallah. Sanki lazanya değil, bana geldi ki bal yerim. Derim Erdoğan acıdım ya.
Açtın ya.
Derim hani kıyma yemeyen Erdoğan. Ey gidi.
Ama onda da hiç kıyma yoktu.
Vardı gene vardı.
Ya bir yemek kaşığı olsa yeridir yani.
Küçücük de zaten ha bu kadarcık da. İkimiz yedik onu.
Bir yemek kaşığı normal lazanyanın içi kıyma doludur. Ondan dolayı.
Dedim Erdoğan dedim sen dedim kıyma yemeyen Erdoğan dedi bu aynı gene öyle dedi. Bunda da dedi hayatım kıyma yok idi ki dedi. Diyorum bitmese diyorum. Keşke gene alsaydım ama neredeyse şey yeni mi kalktıydı uçak?
Çok olmayacak mı soğan?
Yok yok. Onu güzel kavuracak. Soğanlı yemeği ya çok olmayacak mı soğan?
<laughs>
Çok olmayacak. <laughs> Ya nasıl yalanını çıkardım piyasayı.
Bu yalan değil. Alttan alttan yani diyorum.
Ya o maceram da çok kötüydü. Allah onu da kimseye vermesin. Bu mahalleden.
Allah açlıkla kimseyi sınamaz.
Ha? Herhalde o da ayrı. Ama ondan beri lazanyayı severim yani. Çok fena acı oldu. Uşaklar hani şey nedir o ekmekli sandviç vererek uçakta. Hani sandviç yemeyen Efe. <laughs> Ama onları ne ettim? Bunları mahkemeye de verdim. Hakkımı da aldım. Oh canıma değsin. Onu size anlatacağım. Dur burada anlatmayayım. Şiye çektiydi de bizi, videoya çektiler bizi de, bizim konuşmalarımızı da YouTube'a verdiydiler. Sonradan birkaç kişi herhalde şey etmiş. Silin mi demiş, daha bulamadıydım onu.
Ş- benim akrabam kanal YouTube kanalı vardı onda. O da kanalın kapatmasıyla beraber silindi.
Oraya mı attıydılar ki onu?
Aha.
Ben onu bilmiyorum. Neyse güzelce bakın soğanı doğradım. Erdoğan bakay ne çok soğan oldu. Bunu da kim seçecek akşam? <laughs> Seçmek yok seni duy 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 yaparım.
Tabii soğanı seviyorsun ya. Doldur içine soğan.
Ulan soğan yemeğin tadı tuzudur.
Hı.
Soğansız yemek olmaz. Biraz alıştır kendini. Zorla biraz kendini. Bak 40 yaşında oldun. Sağlıklı beslen. Sen varken biz de varız. Anladın mı?
Şimdi bunu böyle kavururken canlarım ne yapacağız? Tabii ki de
Şöyle sunayım.
kavururken böyle bir diş de sarımsak koyacağım buna. Bu çok lezzet veriyor şeyi, lazanyanın iç harcına. Şöyle büyük rendemi de alıyorum. Buna büyük rende diyorsunuz ya. Ha bu rendeyi elime aldım mı anam geliyor aklıma. Uşağım dedi, ha onu o kadar heves ettim ki. Bunu gördü internette. Geçen konuştuk. Geçen dedim oluyor 2 ay. Ben hep öyle 2 ay bir senelik olaylara geçen diyorum. Siz kusura bakma. Tek uşağım gördüm seni diye. O rendeyi o kadar heves ettim. Dedim bu bank diye bana al gidelim. Dedi ki nerede bulacağım sana şimdi? Şimdi giderken eğer kahvaltılar açık değil, eğer gidebilirsek gideceğim anama. Ya da bir tane alacağım onu orada. Bakayım. Oradan bulamam korkusundan. Bu neye giderim onu. Bak ne kadar güzel oluyor yerde o. Ama sarımsak koymayı unutmayın. Bileme daha yağ koyacağım buna. Heh. Çünkü daha dökmeyeceğiz buna yağma. Böyle. Bunu şimdi kavurmaya bırakıyoruz. Selamun aleyküm canlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Hepsi sucuğunuz. Akşama YouTube kanalımda lazanya ve pide tarifini izleyebilirsiniz. İnşallah yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. Abone olmak ücretsiz, abone de olabilirsiniz. Şimdiden iyi seyirler canlarım.
Bak daha çok olur diyorum. Soğanı da eti de.
Olmaz olmaz.
Benimkisi nasıl derler et yemeyenlere?
Vejeteryan.
Yani vejeteryan.
Diyelim ya düğüne gittik mi hindi kavurmasını yerdi. Eve geldi mi yemeyeyim. Annem derdi ki annem tut bana nerede o. Dondurma derdi yeme derdi. Biz gider dondurma alırdık. Dondurma alan annem sakıza çok kızardı. Yolda dondurma yemeyeceksin yani genç kızken bir de sakız çiğnemeyeceksin. Biz de bir gün gittik Cemil Usta'nın parkını bilirsiniz. Bizim burada duranlar bilirler. Bu arada akrabamdır kendisi. Selam olsun onlara burada. Bir gün gittik oraya. Ağzımda sakız. Ama boş bulundum gerçekten. Öyle bir çiğnerim ki. Genç kız dedim de gene 16-17 yaşında gene uşaksın yani. Annem de abam kendi Melike abam Akçaabat'ta otururdu o zaman gene. Ondan geldi gelirken gel alacak bizi. O sakızı ağzımda gördü dedi ki ama park adam dolu. Seni dedi ha burada evire çevire bir vururum bir vururum dedi. Bir daha dedi sakızcının önünden geçemez ona göre dedi. Aa, ağzını topla dedi. Şimdi ağzıma sakız koydum mu? Öyle dedi bize bizi tuttu bir gün. <laughs> Şimdi yalandan yeri sakız çiğneyen ne var yani, kendini göstermeye çalışan ne var? Gidi seni dedi bir vururum, evire çevire vururum seni dedi ya. Annem bizi vurmazdı. Babamın zaten hiç dayağını görmedik de. Ama korkardık yani. Yapmayacak olduğumuz şeyleri yapmazdık. Şimdi buna ne yapacağız canlarım? Öyle de bir güzel koktu ki sarımsak. Şu domates sosundan dökeceğim biraz. Sizin yoksa domates sosun, domatesinizin kabuğunu soyun, azıcık püre yapın, dökün içine. Hepsini dökmeyeceğim. Yarısını dökeceğim. Tuzunu atacağım. Dedim size tava kalın diye. Şimdi bu burada biraz daha kavrulacak. Bir kavrulsun bakalım ne hale gelecek. Tamam. Canlar şimdi beşamel sosunu yapacağım lazanyamızın. Şöyle bir büyük kaşık tereyağı koydum. 2 kaşık da un koyacağım. Ben çok fazla yapmayacağım için bu kadar koydum. Siz yağınıza göre 2 yemek kaşığına 4 kaşık un koyun. İç harcımız da burada. Yarım çay bardağı ılık su koydum buna. Şöyle pişiriyorum bunu. Devam. Yarım çay kaşığı da pul biber attım içine. Bunu da burada güzelce kavuracağız. Sonra azar azar sütünü ekleyeceğiz. Kıyma yağlı olduğu için ben çok yağ kullanmayacağım sosuna. Bu buna yeter. Un kavurur gibi, un helvası kavurur gibi biraz kavuracağız bunu. Un kokusu çıkacak. Şöyle az az altını kısıyorum. Sütünü az az ekliyorum. Bakın asla topaklanma olmayın da. Onu göz kararı yapacağım. Ama ununu çok güzel kavurdum. Bakın sarı bir renk aldı sütümüz. Görüyor musunuz? Aynı bu şekilde olacak. Yoksa un kokar, çiğ kokar, yenmez. Zaten hamurun üstüne dökülecek ya.
Bakın bunu da kapatıyorum. İyice ne pişirdim çünkü. Tamamen güzel kavruldular. Bu da tamam. Bunun altını da kapatıyorum. Şimdi yapımına geçelim. Şöyle yapacağız onu canlar. Şöyle bir tane koydum. Aslında uzun bir borcam olsa daha güzeldi de benim uzun borcamım çok büyük. Ben de böyle yapacağım. Görücüye çıkarmayacağım bunu ya biz yiyecek de. Boş verin. Ha bunun da yağını çok koymamaya çalışacağım. Erdoğan da bana kızdı çok fena. Bunu çok yaptım. Çok koyma içine. Bilmem bir şeyler bir şeyler. Aynı bu şekilde böyle yoğacağım bunu. Böyle kıra, ha öyle kıra mıra yapacağım işte.
Önemli olan nasıl yaptığın. Formu herkes kendi istediği gibi istediği borcamda yapar.
Öyle dedim değil mi? Şartsın. Şöyle. Şu şekilde. Efe. Oy susadım. Ha bu soğanı doğradıktan sonra her zaman başım ağrıyor. Vallahi. Çok mu abi sana?
Hı?
Çok mu?
Bakacağız.
Alacağım ama bu borcam dur.
E, al.
Açık değil ki hiçbir yer. Hiçbir istediğimi alamıyorum ki. Nasıl alacağım? He?
Video çekiyor musun?
He. Ne oldu oğlum?
Telefon alacağım. Ha, peki. Hadi
Hı hı.
Ya. Şimdi ben bu aşamada ne yapacağım biliyor musunuz? Bu tarifte normalde yok. Ama ben şu ortasına da keserken tellenmesi için şöyle azıcık şey koydum. Telli peynir koydum.
Bunu keserken hiç belli olmayacak böyle kırdım da yaptım diye. Onun için rahatım yani. Şu şekilde ben devam edeyim. Bitsin. Bitmiş halinde göstereyim size canlar. Hı. Bitti. Bunu şimdi aynı bu şekilde fırına süreceğim. Ondan sonra ekmeğimizi de oraya koydum. O da kabarıyor. Yani hamuru geliyor mayası. İkisinin de pişmiş halini size serviste göstereceğim. Görüşmek üzere birazdan. Hamurumuz geldi canlar. Bakın. Şöyle. Şu şekilde. Şimdi bu sütün kenarına alacağım ben elimle. Bakın hiç bozmayırım bunu. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle. Siz elinize yağ da sürebilirsiniz. Ben sütü daha karıştırmadım yumurtaya diye kenarından alıyorum. Bu şimdi burada da gelecek ama. Daha iftara var. Ramazan pidelerinizin üzerine canlarım yumurta sarısı sürüyorsunuz ya. Normal poğaçalardaki gibi yumurta sarısı, sıvı yağ veya yoğurt kullanmayın. Sütle deneyin. Bakın nasıl alacağınız şeysini. Anlayacağınız farkını. Süt çok güzel yapar. Bakın dedim size büyük bir pide yapacağız inşallah. Şu şekilde bakın elimle güzelce yaydım bunu. Şöyle tamam. Şimdi buraya yumurtalan süt koydum.
O işaretini vuracağım mı üstün şeysini yapacağım mı desenini?
Yumurtayı sürdükten sonra da yaparım.
Yani istiyorsa öyle yap.
Şimdi kabaracak ya gene. Şöyle elimle bol bol. Şöyle. Şimdi bunu güneşe üstünü kapatıp gene şu camın önüne güneşe koyacağım canlarım. Ondan sonra bir pofuduk olsun. Fırına süreceğim ben o kadar. Bunun işi de bitti. O zaman ne yapalım? Bunlar piştikleri zaman şimdi size göstereceğim.
Heh. Canlarım bakın pidemiz nasıl kabardı. Oğlum benim saçım açık, beni gösterme. Şimdi bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Şöyle biraz kaşar peyniri atacağım üzerine. O kadar güzel bir hamur oldu ki. Gerçekten size anlatamam. Efe şöyle bir tane de resim al annesi. Bunu Zeynep istedi teyzeleri. Anne ben üstünde kaşar peyniri istiyorum geçenki gibi dedi. Bu arada ben daha bir kere Ramazan gireli bir kere şey aldım. Pide aldım. Dedi Erdoğan yok hatun gene sen yap dedi. O kadar güzel oldu bak görüyorsunuz. Şimdi ellerimi azıcık yağlayacağım. Şöyle bakın azıcık çok az yağlayacağım. Fırınımı 180 dereceye de ısıttım. Şimdi şöyle nasıl etiyor görüyor musun? Maşallah subhanallah. Şimdi böyle pidemize şekil vereceğim. Bakın hiç havasını almıyorum öbür tarafların. Hı. Bu kadar. Şimdi bunu azıcık da şey atacağım. Susam. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Siz çok çörek otu da atabilirsiniz. Benim yalan yok. Çörek otum evde şimdi yok. Olsa da çok sevmiyor uşaklar. Bazen atarım, bazen atmıyorum ama şimdi çörek otum iki seferde bitmiş. Şimdi biz bunu fırına vereceğiz. 180 derecede pişireceğiz. Bakın canlar. Biraz kaldır oğlum. Heh. Hadi pişsin görüşürüz. Sonra da lazanyamı pişireceğim. Canlarım benim pidem pişti. Şöyle salatamı hazırladım. Lazanyam da pişti. Şöyle bakın pidemi göstereyim size. Görüyorsunuz. Üzerine ben kaşar peyniri de döktüm. Bakın. Şöyle keserek de size göstereyim. Tek elle video çekiyorum. Erdoğan bir yere gitti içeride ama nereye gitti onu bilmiyorum. Abla gene de bileme keseyim size. Belki hamur oldu diyenleriniz olur. Bir şey olur. Bakın canlar. Şöyle. Gayet güzel. Yumuşacık. Bakın. Şu şekilde pidemiz pişti. Tabii ki üstünü örtüyoruz. Altı da böyle. Üstünü gene böyle sofra beziyle örteceğim. Şey olmasın. Gıgırdak olmasın. Bu da kalan. Bunu sabahlan 2 tane yumurta kırar. Öyle çocuklara yaparım. Ya da poğaçanın içine gene koyarım. Bu da canlarım lazanyanın son hali şöyle. Bakın.
İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Şimdi ben buraları toplayacağım. Gördüğünüz gibi bunları yıkayacağım. Yıkadım elimde bunlar geldi. Sonra salatamın da yağından domates bir şey koymayacağım. Limonunu koyacağım. Yağını, tuzunu. Pilavımı ısıtacağım. Bize afiyet olsun. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Allah'a emanet olun. Bir başka videomda görüşürüz. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.